Herkese merhaba. Bilincin bilançosuna hoş geldiniz. Ben Lola. Bugün benim için gerçekten çok başka bir gün. Bir süredir emek verdiğim podcast'imin ilk yayını. Hani insan uzun zamandır görmediği bir dostuyla buluşacağı zaman tatlı bir telaş yaşar ya. İşte şu an tam öyleyim. İçim kıpır kıpır desem yeridir. Ee, hazır bu kadar samimi başlamışken hemen söylemek istiyorum. Burada öyle büyük büyük havalı havalı yukarıdan laflar etmeyeceğiz. Kimseye akıl hocalığı yapmak, ders falan vermek gibi bir niyetim de yok. Ben sadece kendi heybemde biriktirdiğim taşları, öğrendiklerimi ve araştırdıklarımı şöyle bir masaya dökmeye geldim. Hepsi bu. Tamamen hayatın içinden, benden, sizden, yani bizden konuşacağız. Bilirsiniz, bazen ufacık bir söz yeter, kapıları sonuna kadar açar. Bir cümle gelir, insanın içindeki bir perdeyi aralar. Olayımız tam da bu. Bazen şöyle bir dürteceğiz, bazen de hadi canım hiç öyle düşünmemiştim dedirteceğiz. Şimdi e, biraz kendimden bahsetmek istiyorum. E, bu Lola kimdir? Neden yüzünde bir eskrim maskesiyle karşımızda? Hadi gelin biraz buraya bakalım. Ben e, profesyonel eskrimci falan değilim. Sadece bu işin felsefesine hastayım. E, neden mi? Çünkü eskrim sadece kılıç sallamak değil, içindeki o deli enerjiyi alıp böyle incecik, zarif bir disipline sokma sanatı. Yani resmen enerjiyi bilince çevirmek diyebiliriz buna. Bu maskeyi saklanmak için takmıyorum. Ayna olsun diye takıyorum. Arkasında bir ben varım, bir de siz varsınız. İsimler, etiketler, sen ben ayrımları yok. Sadece o kocaman birlik bilinci var. Ben yok, biz varız. İşte tam da bu birlik noktasından bakınca hayat da aynısı değil mi? Biz hayatı ne zannediyoruz? Kavga, dövüş, birinin kazanıp diğerinin kaybettiği bir savaş. Ama aslında nedir? Bildiğimiz denge oyunu. Bir durup nefes almazsak, o bütünlüğü hissetmezsek, bodoslama dalarsak yandık arkadaşlar. Mecburen durup hayatın o ritmiyle bir akmak, uyumlanmak gerekiyor. İşte tam da bu düşüncelerle ilk bölümü hazırlarken kendime sordum. Lola, nereden başlarsak en samimi olur? Sonra birden cevap parlayıverdi zihnimde. Madem hayat ilk nefesle başlıyor, o zaman Lolacığım podcast'imizde bir nefesle canlanıversin. Hazırsanız efendim, nefesin o hem akıllı hem de haylaz hallerini konuşmaya başlıyoruz. Şöyle derin bir nefes alıp o güzel dönüşüme kendimizi bırakalım.
Şimdi sizinle biraz nefes üzerine derinleşelim. Nefes deyince aklımıza genelde sadece hayatta kalmak geliyor, değil mi? Hani o hiç düşünmeden otomatik pilotta alıp verdiğimiz hava. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Olay sadece oksijen alıp vermekten çok daha fazlası. Aslında nefes bizim en büyük sihirbazlık numaramız. Neden mi? Çünkü o sadece bizi yaşatan bir yakıt değil, günün rengini, modumuzun sıcaklığını, zihnimizin berraklığını anında değiştirebilen o görünmez ayar düğmesi. Bakın, bunu en iyi nerede yakalarız biliyor musunuz? Hani o meşhur durduk yere gelen gerginlik anlarımız var ya. Eminim hepimiz günün akışı içinde bunu yaşıyoruz. Dışarıda yaprak kıpırdamaz, her şey sakindir. Ama içeride, içeride filmin koptuğu o anlar vardır. Sanki ev sessiz, sokak sakin, her şey yolunda ama beynimizin içinde kendi kendine o meşhur kıyamet filmleri çekilmeye başlanıyor. Yani bir düşünün, dış dünya huzurlu bir T R T belgeseli tadında, kuşlar uçuyor, kediler esniyor. Ama sizin iç dünyanızda kıyamet sezon finali oynuyor. Amigdala içeride meteor düşürüyor, sirenler çalıyor. Kendinize bir sorun arkadaşlar. Bu senaryo size tanıdık geldi mi? İşte o gün. Of, her şey üstüme üstüme geliyor. Herkes beni geriyor. Ne olur yakamdan düşün dediğiniz anlar var ya. Aslında sizi asıl geren olayların kendisi değil. O olaylara baktığınız pencere. Yani bakış açınız. Ama işin sırrı şurada. O gergin bakış açınızı bedeninizle kilitleyen şey o anki bozuk nefes ritminiz. Eğer nefesi düzene sokarsanız o panik halinden çıkıp sakin kafayla bakmak, yani o pencereyi değiştirmek çok kolay olacaktır. Nefes o yangın merdiveninin kapısıdır aslında. Harvard buna pek de havalı bir isim takmış. Düşük seviyeli stres nefesi. Ben buna daha bizden, daha net bir isim verdim. Bedeni boş yere tribe sokan nefes. Genelde fark etmeden ağızdan aldığımız o sığ, kesik nefesler bunlar. Bir de bunun çok sinsi bir kankası var. Adı ne biliyor musunuz? Ekran apnesi. Yalan yok. Ben bunu ilk duyduğumda yok artık canım abartıyorlar biraz dedim. Birazcık daha araştırdım. Bir de sonra dönüp kendime baktım ki bir şok yaşadım. Meğer ben de yapıyormuşum da haberim yokmuş. Resmen hadi canım bu da benim ya dedim. Araştırmalar insanların yüzde sekseninin bunu yaptığını söylüyor. Yani yalnız değiliz. Şimdi anlatacağımı bir düşünün. Siz de yapıyor musunuz? Mesela sevgilinizle veya eşinizle telefonda hararetli bir tartışmanın ortasındasınız. O meşhur yazıyor baloncukları ekranda belirip belirip kayboluyor ya. Heh, işte tam o saniye ne yapıyorsunuz?
Nefes almıyorsunuz arkadaşlar. Resmen donup kalıyorsunuz. Ciğerler kilit. Ya da önemli bir maili açarken, Instagram'da birini stalklarken. Ama sanmayın ki bu sadece telefonla bilgisayarla sınırlı. Hayatın her anında var bu meret. Mesela düşünün, arabayı o imkansız gibi görünen yere park etmeye çalışıyorsunuz. Direksiyonu kırıyorsunuz, aynaya bakıyorsunuz ve hop, o an nefes gitti. Ya da o eyeliner'ı çekerken eliniz titremesin, kuyruğu düzgün olsun diye milimetrik bir hesap yapıyorsunuz ya, farkında değilsiniz. Ama o sırada ciğerlerinize kilit vuruyorsunuz resmen. Hatta bazen çok basit bir ismi hatırlamaya çalışırken bile sanki nefes alırsanız o an düşünce kaçacakmış gibi tık diye nefesi kesiyorsunuz. Yani ne zaman pür dikkat odaklansak ilk feda ettiğimiz şey maalesef nefesimiz oluyor. Ama sakın endişelenmeyin. Bu konuda yalnız değilsiniz ve çözümsüz de değilsiniz. Birazdan tam da bu durumlar için ilaç gibi gelecek şahane öneriler vereceğim. O yüzden sakın bir yere ayrılmayın. Kulağınız bende kalsın. Peki, gelelim bedenin bunu neden kendine yaptığına. Aslında niyeti kötü değil. Sizi sarsılmaktan korumaya çalışıyor. Bilim buna gövde sabitleme diyor. Beyin diyor ki, aman dikkat, eyeliner çekiyoruz. Çok hassas bir iş. Şimdi nefes alırsan göğüs kafesin oynar, elin titrer. O yüzden kilitliyorum diyaframı, kıpırdama. Yani bedeniniz kendini bir kamera tripodu gibi sabitliyor arkadaşlar. Ama sorun şu ki o iş on saniye sürerse sorun yok. Ama siz saatlerce mail yazarken nefes tutarsanız beden eyvah kesin tehlikedeyiz, saklanıyoruz moduna giriyor. Siz nefesi tuttuğunuz an garibim beden ne zannediyor biliyor musunuz? Eyvah kesin çok büyük bir tehdit altındayız, saklanıyoruz, çıt çıkarma. Halbuki alt tarafı o eyeliner'ın kuyruğunu eşitliyor ya da basit bir mail atıyorsunuz. Ama bedeniniz içeride resmen siper almış, komando eğitimi yapıyor. Durumun absürtlüğüne bakar mısınız? Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Fatura kime kesiliyor? Tabii ki geceye. Hiç sabah uyandığınızda sanki bütün gece dayak yemiş gibi hissettiğiniz, çenenizin kenetlendiği, omuzlarınızın kulaklarınıza yapıştığı oldu mu? Ya ben sadece Instagram'da gezdim dün gece. Neden maraton koşmuş gibi yorgunum diye sordunuz mu kendinize? İşte cevabı burada.
Siz dışarıdan bakınca cool görünüyorsunuz ama içeride sistem bas bas bağırıyor. Arkadaşlar, panik yok ama oksijen yine kesildi. Bence yine de biraz panik yapalım. Ne olur ne olmaz. Biz tedbiri elden bırakmayalım. Hadi şuradan azıcık bir kortizol salalım. Şu kasları da bir gerelim. Tamam, patron şu an sadece kedi videosu izliyor olabilir ama ya videonun içinden aslan çıkarsa? Belli mi olur? Biz hazır kıta bekleyelim. Ve bol kortizollu gerilmiş kaslarla bir sabah uyanıyoruz. Peki dışarıda her şey sakinken içeride bu alarmı kim çalıştırıyor Lola? Şimdi gelelim işin o mutfak kısmına. Gelin kaputu açıp motora, yani işin fizyolojisine şöyle bir içeriden bakalım. Çünkü nefes dediğimiz olay aslında üç katlı bir bina gibi çalışıyor. Birinci katman tamamen mekanik. Göğüs kalkar, diyafram iner. Diyafram da nedir biliyor musunuz? Kaburgalarımızın hemen altına yerleşmiş, şemsiye gibi açılıp kapanan o mucizevi kas. Siz nefes aldığınızda o aşağı doğru iniyor, karın boşluğuna bize yer açın diyor ve ciğerlerin tam kapasitede olmasını sağlıyor. Yani işin mutfağı. O mekanik çarklar burada dönüyor arkadaşlar. İkinci katman ise zihnin uzaktan kumandası. Burası çok enteresan. Bizim içimizde vagus diye bir sinir var. Adı Latince'de gezginden geliyormuş arkadaşlar. Çünkü yerinde duramıyor. Beyinden çıkıp kalbe, mideye, akciğerlere kadar her yere uğruyor. Resmen vücudun içindeki süper otoyol. Görevi ise enseden başlayıp tüm o iç organlara tek tek uğrayıp kulağına fısıldamak. Sakin ol şampiyon, her şey yolunda, tehlike yok demek. İşte bu vagusun dili nefestir. Nefesi yavaşlattığınız an vagus devreye girer ve beyninize fren yaptırır. Hani şu meşhur mindfulness meditasyon olayları var ya, onların da sırrı burada aslında. Olay sadece am deyip oturmak falan değil. Bilimsel olarak yaptıkları şey işte tam bu vagus sinirini gıdıklayıp sistemi güvenli moda almak. Yani o dinginlik hissi ruhsal bir uyanıştan önce tamamen biyolojik bir mekanizma. Ama nefes hızlanırsa işler karışıyor arkadaşlar. Burada sahneye beynimizin iki zıt karakteri çıkıyor. Birincisi amigdala. Yani bizim en ilkel korumamız. Beynin derinliklerinde o badem kadar yer kaplayan panik butonumuz. Görevi bizi sadece hayatta tutmak. O yüzden mantıkla falan işi yok bu arkadaşın. Çıt sesi duyunca kaç aslan geliyor diye bağırır. Diğeri ise prefrontal korteks, yani beynimizin C E O'su. Alnımızın hemen arkasında oturan o bilge yönetici.
Analiz eder, durumu tartar ve o panik halindeki amigdalaya dönüp sakin ol şampiyon, o gördüğün aslan değil, sadece kedi yavrusu diyerek ortamı yatıştıran mantıklı patron. Şimdi senaryoya dönelim. Nefes hızlandığında ne oluyor? Heh, işte orada amigdala yönetime el koyuyor arkadaşlar. Amigdala biraz yalancı çoban gibi. Trafikte sıkışsanız da karşınıza aslan da çıksa aynı alarmı veriyor. Kaç ya da savaş. Siz koltukta otururken öyle hızlı hızlı nefes almaya başladığınızda bizim amigdala hemen en kötü senaryoyu yazıyor. Eyvahlar olsun, patron bu kadar sık nefes alıyorsa kesin peşimizde bir aslan var. Kaçın deyip basıyor vücuda stresi, yani kortizolu. Peki o sırada mantığın sesi, yani beynimizin o aklı başında C E O'su, prefrontal korteks ne yapıyor? Ortamdaki o paniği görünce arkadaşlar burası çok karıştı ya, ben bu gürültüde çalışamam, haydi bana müsaade deyip ceketini alıp arka kapıdan sıvışıveriyor. İşte o gün elim ayağım titredi, kafam durdu dediğiniz anlar var ya arkadaşlar. Ha, işte o an C E O'nun binayı terk ettiği anlar. Üçüncü ve son katmanımıza gelirsek kimyasal denge. Burada size çok acayip, hatta ilk duyduğumda yok artık dediğim bir paradokstan bahsedeceğim. Genelde panikleyince, strese girince ne yapıyoruz? Sanki oksijen bitmiş gibi ağzımızı açıp körük gibi hızlı ve derin nefesler almaya, o havayı içimize tepmeye çalışıyoruz değil mi? Mantığımız düz çünkü. Ne kadar çok hava, o kadar oksijen, o kadar rahatlama. Ama bilim burada acı bir fren yapıyor ve diyor ki sakın yapmayın, yanarsınız. İşte bu ters köşe duruma Bohr etkisi deniyormuş arkadaşlar. Nedir bu Bohr etkisi? Basitçe şu: çok nefes almak iyi nefes almak değil. Hatta tam tersi, sizi oksijensiz bile bırakabilir. Yani yanlış nefes aldık ve bunun farkında değiliz diye beden kendini üçüncü Dünya Savaşı'nda zannediyor arkadaşlar. Bence bedenimize biraz yazık ediyoruz. Peki Lolacığım, bu savaşı bitirip içeride barış ilan etmenin bir yolu yok mu diye soruyorsanız elbette var. Bu kadar stres, savaş kıyamet senaryosu konuştuk, yeterince gerildik. Haydi şimdi gelin o düğmeyi tersine çevirelim, biraz gevşeyelim. Önce doğru nefes nedir? Orayı bir netleştirelim. Doğru nefes aslında bedenin oh be güvendeyiz, her şey yolunda dediği andır. Formül çok basit arkadaşlar. Nefesimizi burnumuzdan alıyoruz, burnumuzdan veriyoruz. Ama işin asıl sırrı diyaframda. Peki nasıl anlayacağız diyaframın çalıştığını? Hani az önce diyaframdan bahsetmiştim ya, kaburgaların altına gizlenmiş kocaman bir şemsiye gibi.
Biz nefes aldığımızda o şemsiye aşağı doğru açılıyor. Aşağı inince ne yapıyor? Alttaki organlara diyor ki, arkadaşlar azıcık kenara kayın, hava geliyor. İşte o yüzden karnımız şişiyor. Yani biz göbeği zorla balon şişirir gibi şişirmiyoruz. Kemerleri gevşetiyoruz, karnı serbest bırakıyoruz. Diyafram aşağı inince mecburen yer açılıyor. Olay bu kadar doğal. Peki böyle olunca ne oluyor? Sihir başlıyor. Diyafram o hareketi yapınca o meşhur vagus sinirini gıdıklıyor resmen. Beyne şu mesaj gidiyor. Patron, sakinleş, savaş bitti, güvendeyiz. Kalp yavaşlıyor, omuzlar iniyor. İçerideki o kırmızı alarm ışıkları sönüp yeşile dönüyor. Yani beden savaş modundan çıkıp tatil moduna geçiyor. Şimdi araştırdıklarımdan ilginç bir bilgi daha aktaracağım size. Burnun içinde çok özel bir molekül üretiliyor. Adı nitrik oksit. Bu öyle kulaktan dolma bir bilgi değil arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan sekizde bu molekülün damarları genişlettiği keşfedilmiş ve bilim insanlarına Nobel kazandırmış. Yani burundan nefes almak ciddi bir iş arkadaşlar. Burnumuzdan nefes aldığımızda bu molekül havaya karışıyor, solunum yollarında devreye giriyor. Damarları biraz açıyor, kanın akışını rahatlatıyor. Kısacası vücuda rahat ol, oksijen işini ben hallediyorum diyen bir asistan gibi. Peki Lolacığım, burun nefesi evet çok önemli dedin, çok güzel anlattın. Günlük hayatta bu ağız nefesi illetinden nasıl kurtulacağız diyorsanız hemen anlatıyorum. Ama önceden bir anlaşma yapalım. Beni dinlerken o nefesler tutulmayacak arkadaşlar. Şu an bile bazılarınız nefeslerinizi tutuyorsunuz hissediyorum. Nefeslerimizi bırakalım, aksın hava, ciğerlerimiz bayram etsin. Hadi şimdi gelin size özel denenmiş, onaylanmış hacklere. Önce dilin park yerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet evet yanlış duymadınız. Dilimizi park ediyoruz. Dilinizi alın, üst damağınıza o ön dişlerin hemen arkasındaki tümseye hafifçe yaslayın. Orası dilin doğal garajı. Bunu yapınca çok sihirli bir şey oluyor. Ağzınızı isteseniz de açık tutamıyorsunuz. Tık diye kapanıveriyor. Sistem mecburen fabrika ayarlarına yani burun nefesine dönüyor. Hadi şimdi bir deneyin bence. Farkı hemen hissedeceksiniz. İkinci önerim ise gece bantları. Şimdi bunu duyunca Lola saçmalama ya, ağzımızı mı bantlayacağız diyenler olabilir. Haklısınız. Kulağa birazcık tuhaf geliyor olabilir. Ama bu öyle koli bandıyla falan değil arkadaşlar.
Eczanelerde satılan cilde dost minicik bir bant. Dudağınızın tam ortasına küçücük bir parça yapıştırıyorsunuz, o kadar. Olay ağzı mühürlemek değil, beyne sabaha kadar şşt, ağzı kapalı tutuyoruz sinyali göndermek. Sabah daha dinç, daha berrak bir kafayla uyanıyorsunuz. Ben daha önce uyumamışım meğer diyeceksiniz. Bence bunu da bir deneyin. Üçüncü önerim ise oh be nefesi. Mesela az önce bahsettiğim o meşhur ekran apnesi var ya, hani mail yazarken, eyeliner çekerken ya da arabayı o daracık yere park ederken fark etmeden nefesini tuttuğunuz anlar var ya, işin püf noktası burada öncelikle şu. O mikrosaniyelik durmuşum hissi var ya, işte orası kilit yer. O anı yakaladığın an oyunun yönü değişiyor arkadaşlar. Görev bittiği anda, yani nefesini tuttuğunu fark ettiğin o saniye omuzlarını bırakıyorsun. Sonra içinden minik bir tamamdır diye geçiriyorsun ve sesli bir nefes veriyorsun. Bu bedene alarm kalktı, gevşeyebilirsin diye gönderilen çok nazik bir komut aslında. Tutulan nefes bir anda çözülüveriyor. Şimdi geldik dördüncü acil durum butonlarına. Günlük hayatta en çok işimize yarayacaklar. Diyelim ki gün içinde işler sarpa sardı, duygular tavan yaptı. Ne yapıyoruz? Panik yok, nefesimiz var. Hani şu meditasyon, mindfulness dediğimiz olaylar var ya, temelinde ne var zannediyorsunuz? Nefes. O zen moduna girenler de aslında bu nefes teknikleriyle sistemlerini hackliyorlar arkadaşlar. Biz de şimdi aynısını yapacağız. İşte size kriz anları için can simidi gibi hackler geliyor. Tepeniz attı. Sinirden köpürüyorsunuz diyelim. Hani o tencere taştı taşacak, ocağı batıracak. Ah, işte o an hemen el freni çekiyoruz arkadaşlar. Taktik şu. dört saniye sakince burnumuzdan nefesi alıyoruz. altı saniyede yavaşça veriyoruz. Birkaç tur yap. Bak o tencerenin altı nasıl kendiliğinden kısılıveriyor. Peki ya içinize bir kurt düştü, kaygı bastı, o kötü bir şey olacak hissi geldi. Onun ilacı da Stanford Üniversitesi'nden geliyor arkadaşlar. Burnumuzdan kısa bir nefes çekiyoruz. Hiç vermeden üstüne minicik bir fırt daha. Ciğerleri tam dolduruyoruz. Sonra ağzımızdan kocaman rahatlatıcı bir oh çeker gibi bırakıyoruz. İçinizdeki o köpüğü anında söndürüveriyor. Stanford Üniversitesi'nin garantisiyle. Peki enerjimiz bitti, pil uyarısı veriyoruz. Gözlerimiz gidiyor. Hemen bedenin power bank'ini takıyoruz. dört saniye alıyoruz.
dört saniye tutuyoruz. altı saniyede bu nefesi yavaşça veriyoruz. Bunu beş tur yapıyoruz. Yemin ederim espresso içmişe dönüyoruz arkadaşlar. Peki, diyelim geceye geldik. Ne yapıyoruz? Tavanla bakışıyor muyuz? Gece yatağa girdik. Zihnimiz susmuyor. O koyunları saymaktan helak olduk. İşte o an sinir sisteminin şalterini indiren o meşhur taktiği uyguluyoruz arkadaşlar. dört, yedi, sekiz. dört saniyede burnumuzdan sakince nefesimizi alıyoruz. yedi saniye tutuyoruz. Bırakın oksijen iyice yayılsın. sekiz saniyede dudaklarımızı büzerek, üfleyerek yavaşça nefesimizi veriyoruz. Bunu en az dört tur yapıyoruz. Bedenimiz tamam arkadaşlar, tehlike yok, dükkanı kapatıyoruz deyip kendini o tatlı uykuya bırakıyor. Resmen doğal sakinleştirici. Gördüğünüz gibi o panik anlarında elimiz kolumuz bağlı falan değil. Aslında bedenimiz bize düşman da değil. Sadece biraz fazla pimpirikli, biraz fazla endişeli bir anne gibi davranıyor. Sürekli aman üşüme, aman düşme, aman tehlike gelmesin diye bizi korumaya çalışıyor. Ama biz ona doğru dille, yani nefesle sakin ol, direksiyon bende, her şey kontrol altında dersek o endişeli halin yerini nasıl bir güvene bıraktığına inanamazsınız. O farkındalık anı, işte o an, her şeyin değiştiği andır arkadaşlar. Buradan bahsedince şimdi aklıma Mevlana'nın nefes ve farkındalıkla ilgili bir sözü geldi. Her nefes bir devrin başlangıcıdır, her nefes bir ölüp dirilmektir. Yani demek istediği şuydu aslında, her nefes sadece hava alışverişi değil, bir farkındalık, bir uyanış, bir tazelenme. Bugün fark ettiğimiz şey de bu oldu. Nefesimize döndüğümüzde bir anda yaşamın ritmini yakalayıp kendimize dönüyoruz. Evet, bugün nefesle o koca okyanusun kıyısında şöyle ufak tatlı bir yürüyüş yaptık. Belki şaşırdınız, belki derin bir oh çektiniz. Belki de sadece iyi geldi be dediniz. Her ne dediyseniz, hissettiyseniz hepsi kabulüm, hepsi başımın tacı. Nefesin en sevdiğim yanı hiç zorlamadan, kapıyı çalmadan içeriye girip tamam ben buradayım, geçecek diye fısıldaması. Bugün sadece onu fark ettik. Fark etmek bazen dönüşümün yarısıdır. Tabii ki şunu da eklemek istiyorum. Bugün konuştuklarımız o devasa nefes okyanusunun sadece kıyısında ayaklarımızı ıslatmaktı. Daha konuşacak çok şey, keşfedilecek çok detay var. Ama başlangıç için bu kadarı bile yeterli.
Gider ayak aklınıza küçük bir soru bırakıp öyle kaçayım diyorum. Bugün nefesiniz size ne fısıldadı? Hız kes mi dedi? Korkacak hiçbir şey yok mu dedi? Yoksa sadece anın tadını çıkar mı dedi? Eminim ki şu an Lola tam da beni anlattığın yerler var diyorsunuz içinizden. Eğer bu konuştuklarımızdan bir tanesi bile size işte bu dedirttiyse ya da o taktiklerden birini deneyip o rahatlamayı hissettiyseniz bunu kendinize saklamayın. Instagram'da Bilincin Bilançosu sayfasına gelin. Son postun altında buluşalım. Sizin deneyimlerinizi, hislerinizi duymayı gerçekten çok istiyorum. Belki benim gözden kaçırdığım ince detaylar vardır. Siz de onları eklersiniz. Orası bizim ortak alanımız. Gelin konuşalım, paylaşalım, birbirimizden beslenelim. Bir sonraki bölümde duyguların hızlı tetiklendiği o anlarda o yükselişin aslında nereden geldiğine, yani dip akıntısına bakacağız. Ufak bir hatırlatma. Burada anlattıklarımız doktor tavsiyesi değildir. Zihin ve farkındalık pratikleri destekleyicidir. Özellikle nefes egzersizleri sırasında baş dönmesi veya rahatsızlık hissederseniz hemen durun ve normal nefesinize dönün. Eğer ciddi bir sağlık sorununuz, hamilelik veya epilepsi gibi özel bir durumunuz varsa lütfen bu pratikleri uygulamadan önce bir uzmana danışmayı ihmal etmeyin. Ben Lola. Bir sonraki bölüme kadar nefesin sakinse dışarıdaki fırtına sana dokunamaz. Bunu hep hatırla. Hoşça kalın, merkezinizde kalın.